Melih Cevdet Anday. Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil, değil, bu anılacak şey değil, apansız geliyor aklıma. Neredeyse gün doğacaktı. Herkes gibi kalkacaktınız. Belki daha uykunuz da vardı. Geceniz geliyor aklıma. Sevdiğim sokak atları gibi, sevdiğim çiçek atları gibi, bütün sevdiklerimin atları gibi adınız geliyor aklıma. Rahat döşeklerin utanması bundan, öpüşürkenki o dalgınlık bundan, tel örgünün deliğinde buluşan parmaklarınız geliyor aklıma. Nice aşklar, arkadaşlıklar gördüm. Kahramanlıklar okudum tarihte. Çağımıza yakışan vakur, sade davranışınız geliyor aklıma. Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil, değil, bu anılacak şey değil, çaresiz geliyor aklıma.